yetmiş beş lira.
Dur Emre anlatsana onları. Emre, Emre onları anlatsana.
Bu deney düzeninde bu dönem bitirme ödevi yaptırıyorum. İki dirsek giriş çıkışında basınç, statik basınç sondaları var. Dirseğin yerel kayıp değeri K katsayısı diyoruz ya. Hidrolik akım makinelerindeki örneği hatırlayalım. Deneysel olarak K katsayısını buradan bulma şansımız var. Başka şurada orifis var. Size getirdim aparatı, gösterdim. Burada da olabiliyor. O okunacak değeri.
Öyle tabii ki de kesmeyeceğim. Buraların hepsini alacağım.
Geçin siz, geliyorum.
Koyacağım. Yo bana ne? Kardeşim bu ne?
Bu mu? Uçağın motoru.
Bir...
Uçak motoru kardeşim.
Uçak motoru.
Buraya girersen sen buna girersin. Ama dönersen o sana girer.
Evet arkadaşlar.
Bugün evet Emre ve Tolunay.
Şu yetmiş beş lira. Şu yetmiş beş lira. Bizim kazıklamada şu kardeşim şuna yetmiş beş lira verdik.
Hangisi kardeşim?
Keşke buradan
Bir saniye, bir saniye. Evet sevgili arkadaşlar, Orta Doğu Rulman Sanayi'nin bu üniversitemize kazandırmış olduğu tabloda bize bazı çeşitli rulman örneklerinden sabit bilyalı yatak örneğin pahalı, üretimi zor, yetmiş beş lira civarı. Bu tek aldığı için yetmiş beş lira civarı. Çok toptan alsa daha ucuza gelecek.
Sizden toptan mı alalım diyorsunuz?
altmışa kadar düşüyorlarmış.
Bizden toptan al toptan alabilirsiniz, evet.
Burada Ors yazıyor. Perçinlerden yapılmış galiba.
O Orta Doğu Rulman Sanayi.
İşte bu. Yeah.
Pazarlama.
Evet, bugün de laboratuvarlara gittik. Ee, laboratuvarlarda biraz gezdik. Şimdi laboratuvarlardan çıkıyoruz.
Çıkın, anahtarı kilitleyeceğim, hadi çıkın.
<laughs> Hadi çıkın son kez hadi.
<laughs> Çıkın sen.
Hadi, hadi çıkıyoruz.
Kilitleyeceğim ben.